Merhaba, ons altında yukarı yönlü hareket üç bin dolara yaklaştığında şunu ifade ettim. Dedim ki bakın üç bin dolar çok önemli. Buranın üzerine çıktığımız zaman dünyada hiçbir şey aynısı olmayacak. Altın ya da nakiti olan piyasalarda para kazanacak, gerisinin para kazanma şansı yok diye ifade etmiştim. Bunun sebeplerini de şöyle ifade ettim. Çünkü arada çok büyük bir genişlik ve boşluk var ve bu boşluk çok sert bir altın yükselişiyle dünyada kaotik ortamın geldiğine işaret ediyor. Şimdi üç bin doların üzerinde üç dört hafta kapanış yapması lazım dedim. Onu da gördük. Ardından da altın yükselişe başladı. Peki sonra ne oldu? Verdiğim rakamlar dört bin altı yüz dolarla beş bin yedi yüz dolardı. Şimdi bu iki rakam önemli iki rakam. Biri yıl sonu rakam, birisi de orta vadeli rakam. Peki altın üç bin beş yüz dolara geldiği zamana kadar neden kimse inanmadı? Çünkü piyasalarda iki bin dolardan itibaren başlayan ons altın hareketinin doygunluğa ulaştığını düşündük. Evet, yüzde elli iyi bir rakam ama bakın iki yüz elli dolardan iki bin dolara gitmiş bir altından bahsediyoruz. Bu serüveni çoğunuz yaşamadınız, belki bilmiyorsunuz ama altın hamleleri böyledir. Sert hareket başladığı zaman o hamlenin durması kolay değildir. Şimdi üç bin beş yüz dolardan bir satış geldi. Herkes fırsat rakamı arıyor. Başta anlattığım rakam değişmedi ki, üç bin dolar. Bu rakama yaklaştığı her yer fırsat rakamıdır. Bu rakama üç bin yüz dolarda da yakınlaşmış sayabilirsiniz. üç bin elli, üç bin yüz elli, üç bin iki yüz bunların hepsi yakın rakamlardır. Ama tabii ki bu fırsat rakamlarını paçal şeklinde yapmak daha sağlıklıdır. O rakamları görebilir demek değil bu. Bakın en iyi rakam arıyorsanız orasıdır. Oraya yaklaştığı rakamı siz artık kendi risk portföyünüze göre belirleyebilirsiniz. Çünkü bu herkesin değişkendir. yüzde onu bazısı kabul eder. Bazısı der ki ben buradan girdim, bundan sonrasındaki yükselişi değerlendiriyorum der. Bunlar sizin tercihleriniz ama ons altında Trump'ın iki dudağı arasında olduğunuzu unutmayın. Bakın sabah saatlerinde ben geri çekilmeyi Twitter sayfamda yayınladığımda, beklentimi yayınladığımda şu düşünceyle yayınladım. Trump'ın bir açıklaması olmaması koşuluyla. Evet, o gün içerisinde hiç konuşmadığı zaman altında geri çekilme ve Bitcoin ve diğer piyasalarda yukarı yönlü hareketler gördük. Yani iki dudağının arasındaki cümlelere bakıyoruz özetle. Neden? Çünkü bir bakıyorsunuz bir anda F E D Başkanı'na savaş açıyor. Bir bakıyorsunuz Çin'le kavga ediyor. Bir bakıyorsunuz Danimarka ile sorun yaşayıp Kanada ile sorun yaşıyor. Yani Amerika'nın başkanı şu anda akli dengesi çok sağlıklı olan bir insan değil. Ticaret savaşını başlatması Amerika'nın çıkarına değil. Amerika'nın işleyişini sağlayan aslında Çin'den gelen ürünler, Çin'den gelen teknoloji, Çin'den gelen özellikle bu ürünlerle birlikte yapılan gelişmeler ve teknolojik atılımlar. Bunlar olmadığı zaman Amerika'da tamamen içe kapanıp bir anda da ekonomik büyümesini kaybedecek hale de gelebilir. Bunları görmezden gelen bir Trump Tabii ki Trump'ın bunu yapması çok normal çünkü adamın tavırlarında var zaten bu. Bir anlaşma yapabileceğini düşünüyor Çinli. Koskoca Çin devleti, Çin tarihi var karşımızda. Amerika kaç yüzyıllık tarihi var, onu da oturun tarihini hesaplayın. Ama Çin devletinin her zaman bir kültürü olduğunu unutan bir Amerikan başkanı karşımızda olduğu için de çok büyük handikapla karşılaşacak. Peki ne olacak? Bakın altın değer kazanmaya devam edecek. Düşüş rakamları fırsat rakamları olacak. Bu rakamı siz kendiniz belirleyeceksiniz. üç bini dip belirleyin. Gerisi artık yukarı yönde ne kadar gidebilirseniz o kadar kar ve potansiyel demektir.